Dünya Sağlık Örgütü yakın süre önce bir uyarıda bulundu. Grip salgını ve COVID-19 salgını birlikte yaşayabiliriz dedi. Ve bir ikiz salgın, grip ve COVID-19 twindemi diye İngilizce bir sözcük telaffuz etti. İkili salgın, ikisini birlikte yaşayabiliriz. <clears throat> Farklı insanlarda bir bölümünde grip, bir bölümünde COVID olabileceği gibi aynı insanda da hem COVID hem grip birlikte olabilir değerli Yeşiltepe. Bu takdirde eğer altta yatan başka bir süregen hastalık varsa, kalp hastalığı gibi, akciğer hastalıkları gibi, organ yetmezlikleri gibi, hipertansiyon, diyabet gibi veya bağışıklık sistemi baskılayan ilaçlar alınıyor olması, organ nakli, kanser gibi veya 65 yaş üstü isek iki hastalığı aynı anda almak ve yaşamak büyük risk. O bakımdan hem korunmakta hem ayırt etmekte büyük yarar var. Son olarak değerli Yeşiltepe, biz bu tabloya aylar öncesinden işaret ettik. Haziran ayındaki TV konuşmalarımızda, katıldığımız programlarda Temmuz-Ağustos'ta okul çocuklarına lise öncesi, ilk orta lise 4-4-4 her üç dönemde de Temmuz ve Ağustos'ta birer doz aşı yapılması gerektiğini vurguladık. Çocuklara uygun aşıların artık geliştirildiğini, hatta 6 aya dek bebeklere de COVID-19 aşısı uygulanabilir duruma gelindiğini belirttik. Bakanlık bunları yapmadı. Dolayısıyla bunları yapmazsak belki Ağustos'u, Eylül'ü, hadi biraz Ekim'i rahat geçirebiliriz ama Kasım Aralık'ta havalar soğuyup insanlar kapalı mekanlara tıkıldıklarında yeni bir dalga hem Türkiye'den kaynaklanan hem başka ülkelerdeki salgın dinamiğinden kaynaklanan bir biçimde böyle bir dalgayla karşılaşabiliriz uyarısında bulunduk. Şimdi böyle bir dalga baş göstermiş bulunuyor Türkiye'de. Ancak rakamları Sağlık Bakanlığı vermiyor. Belirttiğim gibi az önce 2 Ekim'den bu yana 35 gündür veri yok.
Evet.
Korkarım ki yükselme Bakanlığı rahatsız ediyor. Olgu sayılarındaki artış ve açıklamaktan ürküyorlar. Ancak gerçekler saklanamaz. Bunları demokratik rejimlerde saydam bir biçimde halkla paylaşmak gerekir. Korkarım ki önümüzdeki günlerde birdenbire 23 bin idi en son belirttiğim gibi açıklanan rakam, birdenbire oldukça yükselen bir sayıyı telaffuz etmek durumunda kalabilecekler. Fakat bunlar bağışlanır eylemler değil. Neyse gerçek halkla paylaşmak, korunma önlemlerinde birlikte sunmak, halkla birlikte yönetmek gerekir salgını.
Evet.
Son ekleyeceğim de bu konuda aşılar değerli Yeşiltepe. Anımsatma dozlarının zamanı gelen insanlarımız aşılarını yaptırsınlar.
153 milyon dozda duruyor Türkiye'deki toplam aşılanma sayısı. Kullanılan aşı dozu sayısı diyeyim, salgının başından bu yana. Bu yetersiz ve toplum bağışıklığının ne düzeyde olduğunu şu anda bilmiyoruz.
Evet.
Eldeki aşıların da önemli bir bölümünün miadının geçtiğini düşünüyorum. Çünkü Sağlık Bakanı 270 milyon doz aşımız var, stokladık dediğinde neredeyse bir yıl geçti.
Süreleri ne kadardı hocam bu aşıların?
Değişir. Aşıdan aşıya değişkenlik gösterir. 6 ay olabilir, 1 yıl olabilir.
Anladım.
Ama grip aşılarında miadı geçsin geçmesin en çok bir yıldır. Çünkü her yıl yenilenir grip aşısı. Bunun gibi. Dolayısıyla bakanlığın eldeki aşı stokunun durumunu açıklaması ve güncellenen yeni aşıları getirmesi gerekir Türkiye'ye. İki değerlikli yeni omikronun iki farklı varyantına karşı etkili aşılar da üretildi. Bunları Türkiye'ye getirmesi ve aşı takvimini yeni baştan gözden geçirmesi gerekir. Her şey alt üst oldu. Bunlar yapılmazsa ilerleyen kış ayları ile birlikte dünyadaki konjonktürü de dikkate alırsak beklenmedik ölçüde daha büyük, şimdikinden daha büyük bir dalgayla karşılaşma riskimiz var. Bu masum insanların ölmesi demektir. Çok sayıda insanın hastalanması demektir. Nasıl olsa ayakta geçiriliyor demek yanlış.
Hı hı. Hı hı.
6.6 milyon insan öldü bugüne dek resmen. Kayda giren, girmeyenlerle birlikte bunun 3 katı 20 milyona yaklaşıyor. Türkiye'de 101 bin yaklaşık açıklanan rakam ama gerçek bunun 3 katı. 300 bin insanımızın salgının kötü yönetimi yüzünden kurban verdik. Çok daha az sayıda kurban verebilirdik. Üstelik sakladık 300 bini 100 bin olarak açıkladık. O bakımdan iktidar artık bu hataları yapmasın, bilim insanlarını dinlesin ve bizlerle birlikte, toplumla birlikte katılımcı bir biçimde, saydam bir biçimde akla ve bilime dayalı bu salgını yönetelim diye son bir kez daha hoş görürseniz uyarayım demeyeyim ama anımsatayım ve beklentimi dile getireyim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.